Evet arkadaşlar, hepiniz dersimize hoş geldiniz. Bir önceki dersimizde yazım kurallarında büyük harflerin yazımını öğrenmiştik. Sorumuzu da çözüp pekiştirmiştik. Şimdiki dersimizde ise sayıların yazımıyla devam edeceğiz. Sayıların yazımında şununla bir başlayalım. Şimdi sayılar sayıyla yazılabildiği gibi harflerle de yazılabilir. Yani ben 13 sayısını bu şekilde de yazabilirim. 13 şeklinde harflerle de yazabilirim. Ya da 79.432 sayısını sayılarla da yazabilirim. Harflerle de yazabilirim. Ama eğer bu sayılar para, ölçü ya da istatistik verilerinden bahsediyorsa, yani 670 TL ya da 60 kilometre gibi bir istatistik verilerden, bir para biriminden, bir ölçü biriminden ya da mesela 3 metre diyorsa ben buraya kalkıp da 3 metre yazamam. Eğer istatistik veri ise yalnızca sayıyla yazacağım demektir. Ama saatlerin böyle sınırlamaları yoktur. Saatler biraz daha diyor ki ya beni boğma ya diyor. Beni sıkma, ben istersem sayılarla yazılırım, istersem harflerle yazılırım diyor. Saatlere kimse karışmıyor. Saati ben istersem 6.30'da uyandım yazabilirim. İstersem de 6.30'da uyandım yazabilirim. Eğer bir sayı harflerle yazılıyorsa, birden fazla kelimeden de oluşuyorsa o sayıları bitişik yazamazsın. Yani sen 755 yazarken bunu eğer sayılarla değil harflerle yazacaksan bu şekilde kalkıp da 755 yazamazsın. Hocam hiç mi yazamam? Bir durumda yazabilirsin. Bir de şu 98'i göstereyim. 98 bu şekilde yazılır. Eğer harflerle yazacaksam ayrı ayrı yazmak zorundayım. Hiç mi bitişik yazamam hocam? Benim canım çok bitişik yazmak istiyor ya dersem bir kere bitişik yazabilirsin. O da para ile ilgili çek senet işlemlerinde. Eğer parayla ilgili bir çek senet işlemi varsa, yani bu şekilde TL'li kuruşlu bir yazım varsa 450 TL 67 kuruş diyorsam ben bu çek ve senetle ilgili yazımı bitişik yazmak zorundayım. 450 TL 67 kuruş şeklinde yazmak zorundayım. Şimdi devam edelim. Üleştirme sayılarını biliyoruz değil mi? Birer, ikişer, üçer, dörder, beşer, altışar, yedişer, sekizer, dokuzlar, onar şeklinde gidiyor. Ama ben bunları hiçbir zaman sayılarla yazamam. Yanlış.
7'şer şeklinde yazmak zorundayım. Üçer diyemem. Üçer şeklinde harflerle yazmak zorundayım. Bir de bitişik yazmamızın şöyle bir kuralı var ama bu her sayı için geçerli değil. Eğer çek ve senet işlemleriyle ilgili bir madde varsa tüm sayılarda bitişik yazarsın. Ama bir daha bitişik yazmak istiyorum hocam, ne olur ne olur ne olur diyorsan oyun adlarında da yine bitişik yazabilirsin. 52, 9 taş. Şurada 51 yazıyor bu arada. 50'dir yazmışız. 51, 9 taş, 52, 101. Bunların hepsi bitişik yazılan oyun adlarıdır. Yalnızca oyun adlarıysa bitişik yazabilirsin. Her sayıyı bitişik yazamazsın. Bitişik yazabildiğin 3 durumun var. 1. Çek senet işlemleri. Her sayıyı bitişik yazarsın. 2. Oyun adları. Sadece oyun adlarının sayılarını bitişik yazarsın. 3. Nota isimleri. Nota isimlerinde de 12'lik, 16'lık, 32'lik gibi gibi tüm nota isimleri bitişik yazılır. Hocam ben bunları nasıl aklımda tutacağım dersen sana sınavda kalkıp da 16'lık nasıl yazılır diye zaten sorulmaz. 16'lığın bir nota olduğunu cümle içerisinde belli eder ve daha sonra 16'nın nasıl yazıldığını sorar ya da 16'lık şeklinde bitişik yazılır, doğru mu yanlış mı diye sorar. Senin bilmen gereken şey nota isimlerinin her zaman bitişik yazıldığıdır. Gelelim son maddemize. Sıra sayılarına ek geldiğinde sayının harflerle yazılışı okunur. Sonundaki harfe göre ek gelir ve kesmeyle ayrılır demişiz. Bakalım. Şimdi ben eğer üçüncü diyorsam üncü ve nokta benim aynı anlama gelir. Eğer ikisini de kullanırsam üçüncü üncü olur. Mantıksız. İkisinden birini kullanacağım. O yüzden ben bunu açıyorum. 3 geliyorum üncü. Ama bunu bu şekilde yazamayacağım için 3'ü tekrar sayıya çeviriyorum. 3 üncü. Bu şekilde. Şu yazım yanlış mı hocam? Değil. Böyle de yazabilirsin. Böyle de yazabilirsin. Ama kalkıp bu şekilde yazamazsın. 12. Açalım 12'yi. 12. Sonunda zaten i var. Eğer ben burada bu şekilde yazarsam 12 inci oldu. 12. sıralama değil. 12 tane inciymiş gibi gözüküyor. 12 tane inciymiş gibi geliyor kulağa. Ama doğru olan sıra sayısını belirtmesi için 12 tane inci değil, 12. olması gerekiyor. 12 sözcüğünün sonunda zaten i harfi var. O yüzden buradaki inci sözcüğün i harfini düşürürüm. Bu şekilde yazarım. Yani 12. şeklinde yazarım. Ya da 7. Neden? 7'yi açtığımızda sonunda i zaten yok mu? Var. O zaman gelecek olan inci ekinin i'sini düşürürüm. Nci şeklinde yazarım. Sayıların yazımı bu şekildeydi. Bu kadar. Çok fazla bir maddesi yok fark ettiyseniz. 9 tane maddeden oluşuyor. Hepsini öğrendiğimizi varsayıyorum.
Hepsini 5 dakikadan bile az bir sürede öğrendik. O zaman şimdi sorumuzu çözelim, bakalım anlamış mıyız? Aşağıdaki sayıların yazımı ile ilgili bazı kurallar verilmiştir. Buna göre cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır diye soruyor. Bakalım. Üleştirme sayıları rakamla değil yazıyla yazılır. Yani sana diyor ki 3R şeklinde değil 3'er şeklinde yaz diyor. Sıra sayıları yazıyla ve rakamla yazılabilir. Yani ister 12. yaz, ister 12. yaz. Sen bilirsin diyor. Ama bunu ayrı yaz, unutma. Neden? Bitişik yazılan 3 durum vardı. Neydi bunlar? Çek senet, oyun ismi, nota ismi. Onun dışında sayılar bitişik yazılamaz. Birden fazla kelimeden oluşan sayılar ayrı yazılır. Onu zaten söylemiştim. Mesela 91 derken arada boşluk bırakacağım. Sayılarda kesirler virgülle ayrılır. Yani sana diyor ki benim not ortalamam 85,25 diyorsan, bak zaten söylerken de virgül şeklinde söylüyorum. Kesirli sayılara virgül getir diyor. Şimdi hepsinin örneklerini verdim. Gelelim bize verilen cümlelere. Şirket hisselerinin %26,5'i başkasına satıldı. Burada ne diyordu? Virgülle ayrılır diyordu. Burada neyle ayrılmış? Virgülle. Doğru. Bu sene ekip olarak 4. soru bankasını yazıyorlar. Ne yapacaktık burada? Sayıyla yazılan 4'ü yazıya bir çevirelim. 4. Oldu mu? Oldu. 4 kelimesinin sonunda herhangi bir sesli harf yok. 12 ya da 7 gibi bir sesli harf yok. O zaman 4. yazım doğru. Küçük çocuk merdivenlerden ikişer ikişer zıplayarak indi. Ne diyordu burada? Bu şekilde yazma. Yazıyla yaz diyordu. Bu da yazıyla yazmış. Şöyle yazsaydı yanlıştı. İkişer ikişer deseydi yanlıştı. Ama bunu yazıyla yazdığı için doğru. Sınıftaki 36 öğrencinin her birine söz hakkı verildi. 36. Kardeşim sen niye bunu bitişik yazdın? Sana bitişik yaz diyen oldu mu? Olmadı. Bitişik yazma durumu 3 tanedir. 1. Çek senet. 2. Oyun isimleri. 3. Nota isimleri. Burada öğrenci sayısından bahsediyor. Herhangi bir şekilde bitişik yazmanın anlamı yok. Ayrı yazılması gerekiyordu. 30, 6. Bak zaten yukarıda da diyor. Ne diyor? Birden fazla kelimeden oluşan sayılar ayrı yazılır diyor. O halde bir yazım yanlışı yapılan cümlem Denizli oldu. İşte bu kadar. Umarım sayıların yazımını da anlamışsındır diyorum. Ve bu dersi burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde yazım kurallarının son videosuna geçiyoruz ve tüm yazım kuralları konusunu bitirip cebimize atıyoruz. Sen de sınavda çıkan soruları hepsini doğru yapıyorsun. Şimdilik dersi burada bitiriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.